Narsisizm diye bir şey var ve bunun dalları var. Paranoid ve psikopati de var.
Narsistler diğer akıl hastalıklarına ait davranışlar geliştirebilirler. Evet.
Şimdi sorulara dönüyorum. Çok fazla soru var ama ben içlerinden birini seçeceğim.
İsterseniz yarın narsisizm üzerine başka bir oturum yapabiliriz.
Çünkü 20'den fazla var ama ben seçeceğim. Bu soruyu sevdim. Narsisistik bir bireyin aşırı idealleştirme süreci nasıl işler?
Hangi idealleştirme süreci?
Aşırı idealleştirme. Birini idealize ederler ve bu aşamada kendini idealize ediyorsun. Böyle bir şey mi?
Evet, aynen öyle. 30 yıl önce anlatmıştım. Bir ortak idealleştirme süreci. O zaman şunu önermiştim. İdealleştirme sadece diğer kişiyle ilgili değildir. Ancak narsistin herhangi birini idealize etmesinin asıl nedeni birini idealize ederek aslında kendini idealize ediyor olmasıdır. Şunu anlamak çok önemlidir. Ve bu soruda bile konu aslında anlaşılmamış. Aynı hataya düşülüyor. Bu çok net hatadır. Narsistlerin diğer insanlara bir şeyler yaptığı varsayımı vardır. Hayır, başka insanlar yoktur. Başka insan yok. Hissedebiliyor musun?
Evet, biraz hissedebiliyorum. Sadece ben ve benim ihtiyaçlarım.
Evet, başka insanlar yok. Narsist sizi idealize ettiğinde sizinle kendini idealize ediyordur. Bu diğer insanlarla ilgili değildir çünkü başka insan yoktur. Narsistin zihninde yalnızca kendisi vardır. Bu felsefede solipsizm olarak bilinir. Sadece narsist vardır. Narsistin etrafında iç nesneler için potansiyeller vardır. Potansiyeller.
Herkes içsel bir nesne olmuyor.
Herkes içsel bir nesne haline gelir. Ama içselleştirilmemiş insanlar, içe yansıtılmamış insanlar vardır. Gölge olarak algılanırlar. Onlar hiçbir şeydir, havadırlar. Kesinlikle orada değillerdir. Narsistler onların içini görür. Onlar şeffaftır. İçsel nesnelere dönüştürüldüklerinde narsistin zihninde bir varlıkları vardır. Ama dönüştürülmediklerinde hiç var olmazlar. Sıfır gibi, tamamen sıfır. Narsist ne yaparsa yapsın, idealleştirme, değersizleştirme, çıkarma, hoovering. Narsistin yaptığı her şey istisnasız. Sadece kendisi hakkındadır. Sadece sizinle hiçbir ilgisi yoktur. Narsist sizi idealize ettiğinde sizi onlar bir ideal nesne olduğunuz için idealize eder, kendini yüceltir. Eğer lüks bir arabam varsa, lüks bir arabam olduğu için kendimi iyi hissediyorum. Eğer eşim ya da kız arkadaşım son derece güzel, çarpıcı bir kadınsa bu bana da yansır. Bu demektir ki ben çekici, karşı konulmazım.
Bir aksesuar gibi.
Evet, aynen öyle, bir statü sembolü gibi. Herkes bir statü sembolüdür. Çok güzel bir kadın olmak zorunda değil, zeki bir insan da olabilir. İçinden bir şeyi narsistin kendisini idealize etmesi için vermek zorundadır. Kendini idealize etmek için narsistin ihtiyacını karşılamalı. Kendisine yönelik görkemli, şişirilmiş, gerçeklere aykırı, gerçekçi olmayan bir görüşü sürdürmeli. Bu da narsist için idealleştirmeden değersizleştirmeye geçişin neden kolay olduğunu açıklar. Çünkü İdealleştirme diğer kişiyle ilgili değildir. Bu içsel bir süreçtir, dışsal bir süreç değildir. Ve böylece insanlar, özellikle narsisistik istismar mağdurları bunu kabullenemezler. Kendilerine soruyorlar, bu neden benim başıma geldi? Neden istismar için seçildim? Neden bu şekilde kötü muamele gördüm? Bana yapılan bu zalimlik ve hatta sadizm neden? Ve derler ki, ah çünkü ben özelim, ben özelim, ben seçilmiş biriyim.
Ve istismar 24 saat sürmüyor. İyi günler de var, kötü günler de var.
Evet, bunun başka bir mekanizma ile ilgisi var.
Bunu da konuşabilir miyiz? Evet, çünkü aralıklı
Nedenini sorarlar ve derler ki çünkü ben özelim, süper empatik biriyim, nazik ve iyi biriyim. Kendilerini yüceltirler. Bu narsistik bir savunmadır. Çünkü ancak o zaman başlarına gelenler anlam kazanır. Oysa onlar rastgele seçildi. Narsist kim olduğunuzu umursamaz. Empatik olup olmamanız umurunda değildir. Narsist başkalarındaki empatiyi tanımlayamaz çünkü kendilerinde empati yoktur. Kim olduğun önemli değil, verebileceğin önemli. Ona 2 ya da 4 şey vermelisiniz. Seks, hizmet, tedarik, sadist, narsistik ve güvenlik vermelisiniz. Bir anne gibi. Her zaman yanında olmalısın. Hepsi bu kadar. Bu dördünden ikisini verirsen varsın. Ayrıca ortak fanteziye katılmayı da kabul etmelisiniz. Ve paylaşılan fanteziyi desteklemeli. Narsist de fantezinin gerçek olduğunu, onun benlik kavramının gerçekçi olduğunu söylemelisiniz. Bu şartları ve koşulları kabul ederseniz kısa boylu olabilirsiniz, uzun olabilirsin, güzel olabilirsiniz, çirkin olabilirsiniz, bir profesör olabilirsin, bir klinikte çalışıyor olabilirsiniz. Kim ve ne olduğunuz önemli değil. Bu koşulları kabul ederseniz varsınız demektir. Yani narsistler karışıktır. Ayrım yapmazlar. Ortak olmak için herkesi seçerler.
insanları seçmezler.
Sizin tipinize göre seçim yapmazlar.
Bir tipleri de yoktur.
Bir tipleri yok değil mi? Bu bir efsane, bu bir efsane. Çünkü kurbanların olanları anlamlandırmaya ihtiyaçları var. Olanların bir anlamı yok. Çünkü her şey narsistin zihninin içinde olur. Hiç dışarıda olmadı. Peki sana ne oldu? Narsistin hasta zihnindeki iç dinamiklerin bir yan etkisiydi. Ve bu dinamikler amansızdır, otomatiktirler, robotiktirler, programlanmışlardır. Narsist bile bunların farkında değildir ve kendine yardım edemez, duramaz. Bu kadar basit. Neden tecavüze uğradım diye kendinize sormak gibi. Ne yapabilirsin ki? Kendini güçlü hissetmeye ihtiyacı olan biri. Örneğin bir tip sabitliğinin tecavüzcüler arasında olmadığını biliyoruz. Seri katiller arasında da tip sabitliği yoktur. Bu bir efsane. Bu doğru değil. Aynı yöntem vardır. Seri katiller aynı yöntemi kullanır. Yani bıçakla öldürüyorlarsa genellikle bıçakla öldürürler ama kurbanlar birbirinden çok farklıdır. Yani tip sabitliği yoktur.
Rastgele seçiliyorsunuz. Sırf orada olduğunuz için, sırf katılmaya istekli olduğunuz için.
Bazı kadınlar veya erkekler soruyor, neden narsisti seçiyoruz diye soruyorlar. Örneğin paylaşılan fantezide neden kalmayı seçeriz? Neden narsistle kaldıklarını ve ilişkiye devam ettiklerini soruyorlar.
Evet, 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 ne sorduğunu anlıyorum. Evet.
Kendi tiplerini soruyorlar.
Tamam. Narsistin tip sabitliği olmasa da herkesi seçer. İhtiyaçlarını karşılarlarsa ve fanteziye katılmayı kabul ederlerse.
Bu çok incitici. Bir rol için çok incitici.
Evet öyle ama tam tersi doğru. Belli tip insanlar narsistlerden etkilenir. Yani narsist ayrım gözetmez. Herkes uygundur. Ama tam tersi doğru değil. Sadece belirli tipteki insanlar narsiste ilgi duyar. Bunlar da ya savunmasız ya da durumsal olarak savunmasız olan insanlardır. Örneğin bir kriz, bir yaşam krizi geçirmiş insanlar boşanmışlardır. Ya da sevdikleri birinin ölümü. Hayatlarının hassas bir dönemindeler. Hayatlarının zor bir döneminden geçtiler. Ama sonuç olarak narsistin saldırısına karşı açıklar. Yani savunmasız insanlar. Ya da belirli bir psikolojik profile sahip insanlar. Yani bu bağımlı insanlar olabilir. Bağımlı kişilik bozukluğu olan insanlar. Sınırda kişilik bozukluğu olan insanlar. İnsanları memnun edenler. Aksi takdirde bağımlı insanlar. Bağımlı olmayan ama bağımlı insanlar. Özgüven ve karizmadan etkilenen insanlar. Ve doğası gereği itaatkar olan, buna ihtiyaç duyan insanlar. Baskın bir figüre ihtiyaç duyarlar. Tersine çevrilmiş narsistler. Bunlar narsisistik beslenmeyi ana açık narsisist aracılığıyla sağlayan gizli narsisistlerdir. Yani evet, şu doğrudur ki narsisistlere sadece belirli topluluklar ilgi duyacaktır. İlişkide kalmaya devam ederler. Başka deyişle narsisizme karşı kırılganlık vardır. Bazı insanların narsistler tarafından istismar edilme olasılığı diğer insanlara göre daha yüksektir. Zihinsel olarak tamamen sağlıklı sınırlara sahip, özgüvenli insanlar, istikrarlı bir özdeğer ve öz saygı duygusuna sahip olup kendilerini tanıyanlar, iyi yanlarını, kötü yanlarını bilenler, travmatik geçmişi olmayanlar, normal bir şekilde büyümüş ve bir yaşam krizi içinde değillerse, istikrarlı bir durumdalarsa narsistlerle birlikte olmaları pek olası değildir. Narsisti hemen fark edeceklerdir ve tekinsiz vadi tepkisine sahip olacaklardır. Tekinsiz vadi tepkisi herkeste vardır. Bu arada bir narsist veya psikopatla karşılaşan herkes tekinsiz vadi tepkisi verir. Tekinsiz vadi ilk olarak 70'li yıllarda tanımlanmıştır. Bir robotikçi tarafından, Japon robotikçi ve tekinsiz vadi Masahiro Mori robotların insanlardan ayırt edilemez hale geleceğini söyledi. Tek savunma, bunların robot olduğunu anlamamızın tek yolu kendimizi rahatsız hissetmemizdir. Bizde tekinsiz bir his hissedilir ve buna tekinsiz vadi adını verdi. Robotlar insanlara benzemez ve onların robot olduğunu bildiğimizde rahatsız hissetmediğimizi söyledi. Ama ne zaman robotlar ve insanlar arasındaki farkı söyleyemeyeceğiz, işte o zaman çok endişeli olacağız. Robot olduğunu nereden bileceğiz? Belki de robotsun, belki de robot değilsin. Senden rahatsız olurdum. Bu da tekinsiz vadi. Senin verdiğin tepkinin aynısı. Bir narsistle tanıştığınızda ilk seferinde aynı tepki.
Mesela ben şu an burada kalıyorum.
Bana baktığınızda narsist mi, psikopat mı, sosyopat mı olduğumu anlayabiliyor musunuz? 3 tane var. Hangisini anlamak daha kolay?
Açık ara narsisti tanımak kolay. Açık ara narsist. Narsistlerde tekinsiz vadi tepkisi çok güçlüdür. Anlık bir şey. Yani ilk birkaç saniye çok güçlüdür. Birçok insan bunu inkar ediyor. Yanlış bir şey söylüyorlar.
Onlarla karşılaştığımızda tehlike.
Tehlike değil, tehlike.
Bir şey.
Bir sorun var. İyi bir şekilde bir araya getirilmemişler. Evet, bir hata var. Müzik yanlış. Bir şey uymuyor. Sanki birisi bir fabrikaya bir narsist monte etmiş gibi ama narsisti yanlış yere koymuşlar gibi iyi görünüyor. Ama iyi çalışmadığını hissediyorsun. Bir şeyler iyi çalışmıyor. Bunu makinelerde, cihazlarda da yaşıyoruz. Eğer yeni bir akıllı telefon alırsanız ve satın aldığınız akıllı telefonda bir kusur varsa bu kusuru hemen hissedersiniz. Açtığınızda hissedersiniz. Öyle görünse bile yani kusurları tespit etme yeteneğimiz var. Ve bu bir narsist üretimde bir kusurdur. Onda tam teşekküllü, onunla beraber olan bir benlik yok. Hepimiz narsistlere karşı bu tepkiyi veririz. Ama olan şey bunu inkar etmemizdir. Bende bir sorun olduğunu söyleriz. Kötü bir gün geçiriyorum. Ya da tamam belki bazı kötü yönleri var ama bazı iyi yönleri de var. Ya da yalnızım, bunu görmezden geleceğim. Biriyle birlikte olmam gerek. Sen ya da bunu söylemek sosyal olarak kabul edilemez. Kusurlu olursun. Bu yüzden kalırsın. Bu kişiye çok yatırım yaptım. Ben kalacağım.
Ve bazı şeyleri görmeye başlarsın. Bence çok fazla aşık olmaya ya da temas etmeye başladıktan sonra. Çünkü 3-4 ay içinde asla anlayamazsınız.
Yeah.
İçgüdüsel hisler dışında
Evet, tam olarak ayrım bu. Her şeyi biliyorsun.
her şeyi biliyorsun ama bunun için hiçbir kanıt yok.
Muhtemelen 15 saniye sonra her şeyi biliyorsunuz. Abartmıyorum.
O kadar, evet.
Bir şeylerin yanlış olduğunu hemen anlarsınız. Bir şeylerin yanlış olduğunu bilirsiniz.
Biliyorsun ama bunun için bir kanıt yok.
Ama kanıt aramanızın nedeni bunun doğru olmasını istememenizdir. Doğru olmasını istemezsiniz. Kendinize bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorum ama sorun bende dersiniz. Benim hislerim yanlış. İşte size bir gerçek. Gerçeklik söz konusu olduğunda sezgilerinize güvenmeyin. Gerçeklik hakkındaki sezgileriniz zamanın %50'sinde yanlıştır. Yazı tura atar gibi. Bunlar çalışmalar. Dış gerçeklik hakkındaki sezgiler zamanın %50'sinde yanlıştır. Karar vermek için iyi bir temel değil. Ama diğer insanlar söz konusu olduğunda sezgileriniz %90'ın üzerinde doğru. Durumlar hakkında değil ama diğer insanlar hakkında sezgileriniz %90 doğrudur. Kendinizi az da olsa rahatsız hissediyorsanız uzaklaşın. Sezgilerinize güvenebilirsiniz.
Kanıta gerek yok.
Kanıt beklemeyin. Çok yakınlaşmak için beklemeyin. Çünkü çok yaklaştığınızda bağlanma olur. Bağlanma vardır. Belki de aşk vardır.
Ve ondan sonra bence bilişsel uyumsuzluk başlar. Çünkü kötü hissedersiniz ama her şey yolunda gibidir.
Buna alıcı pişmanlığı denir. Alıcı pişmanlığı psikolojide bir olgudur. Bir akıllı telefon aldım. Sonra telefonun berbat olduğunu keşfettim. Bu fonksiyonlara sahip değilim. Ama Kendime bunun yanlış bir karar olduğunu söylemeyemem. Çünkü söylersem bu aptal olduğum anlamına gelir. Bu da bilişsel uyumsuzluk yaratır. Sonra da diyorum ki, hayır, bu harika bir telefon. Belki bu özelliği yok ama bu özelliği var. Telefonu satın alma kararımın %100 doğru bir karar olduğuna dair bir anlatı oluşturuyorum. Buna alıcının pişmanlığı denir. Başka bir kişiyi satın aldığınızda, başka bir kişiyle ilişkiniz olduğunda bir vaka oluşturun. Kararınızın %100 doğru olduğu bir senaryo oluşturacaksınız. Kesinlikle doğru karar. Evet, olumsuz yönleri var, olumlu yönleri var ama genel olarak doğru seçimi yaptınız. Bu her zaman böyledir. Çocuklarınız var. Çocuklarınızdan biri pisliğin teki, iyi bir insan değil, nazik değil, size kötü davranıyor. O senin çocuğun. Çocuğunuzu sevebileceğiniz bir anlatı yaratacaksınız. Yeni bir bebeğiniz oldu. Yeni doğmuş bir bebeğe, bir çocuğa sahip olan kadınların 1/3'ü doğum sonrası depresyon geçirmektedir. Eskiden kendimize yalan söyler ve doğum sonrası depresyonun nadir görülen bir olgu olduğunu söylerdik. Nadir bir durum değil. Vakaların 1/3'ü. Sadece %5 kadında doğum sonrası depresyon var ve neden %33 değil? Çünkü kendilerine yalan söylüyorlar. Bebeği idealize ediyorlar. Annelerin hepsi bebeklerini idealize eder. Bir gerçek. Araştırmalarımız da bunu kanıtlamaktadır. Gördüğünüz en güzel bebek oysa gelmiş geçmiş en çirkin bebektir. Annenin idealleştirme süreci bilişsel uyumsuzluğun iş başında olduğu bir örnektir. Neden mi? Çünkü bebek büyütmek berbat bir şeydir. Dünyadaki en korkunç iştir. Bir madende çalışmayı tercih ederim. Bunu biliyorum çünkü kardeşlerimi ben büyüttüm. Tecrübem var. Tecrübelerime dayanarak konuşuyorum. Bu bir felaket. Korkunç bir şey. Uyuyamazsınız. Düşünemezsiniz. Bu gerçekten felaket. Yani idealleştirme mekanizması olmasaydı bilişsel uyumsuzluğu gidermek için çoğu anne bebeğini terk eder. Bir yere git ve uzaklaş. Yani buna ihtiyacımız var. Narsistle birlikteyken de aynı mekanizma işliyor. Çünkü nedenlerden biri narsistin bir çocuk, bir bebek olmasıdır. Herhangi bir narsist, 64 yaşındaki narsist bir bebektir. 24 yaşındaki narsist de bir bebektir. Hepsi bebek ve sizin narsiste tepkiniz bir anne tepkisidir. Farkında olmasanız bile, bu bir iş arkadaşı olsa bile, bir aşk ilgisi olmasa bile ve o bir narsist, tepkiniz refleksif. Bu annesel bir tepkidir. Ve annelik tepkisi bilişsel uyumsuzluğu çözmekle el ele gider, bir çözüm olarak idealleştirme. Evet, yani görmezden geliyorsunuz. Buna ek olarak narsist yine bir şey kullanır. Psikopat gibi kasıtlı olarak kullanmaz ama bunu refleks olarak, bilinçsizce, otomatik olarak, robotik bir şekilde kullanır. Şu şekilde bilinen bir şeyi kullanır. Aralıklı takviye. Aralıklı takviye sıcak ve soğuktur. Seni seviyorum, nefret ediyorum.
Evet, bu iyi.
Çok iyi zaman, inanılmaz iyi zaman, olağanüstü iyi zaman ve korkunç küfürlü zaman.
Hangisi doğru? Yani sen devam et.
Hangisi doğru? Beklentiyi öğreniyorsun. İyileştirme, bundan durumun düzeltilmesini beklemek. Yani eğer narsist sizi incittiyse, acıyı dindirebilecek tek kişi o. Örneğin narsisist size ihanet ettiyse, sizi başka bir kadınla aldattıysa, tek kişi o. Kim iyi yapabilir? Sizi tekrar seçerek durumu düzeltebilecek tek kişi o. Sana acı çektiren kişi, seni inciten kişi.
Sana zarar veren kişi, seni iyileştirmek, tekrar bütün ve iyi hissetmeni sağlamak için tek o var. İyileştirme dediğimiz şey üzerindeki bu tekel, aralıklı pekiştirmenin temel özelliği. Bugün seni sevip yarın senden nefret edersem sadece seni tekrar sevebilirim. Tekel bende, anahtar bende. Başkasının seni sevmesinin bir faydası olmaz. Seni sevmeme ihtiyacım var çünkü sana acı çektiren benim. Başka birinin sevgisi bu özel acıyı iyileştirmeyecek. Acı devam edecek. Yani narsist aralıklı pekiştirme kullanarak yavaş yavaş iç düzenlemenin ana kaynağı olmaya başlar. Ruh halinizi o kontrol eder. Duygularınızı kontrol eder. Ne düşündüğünüzü kontrol ediyor. Ve sonra gerçekliğe erişiminizi kontrol eder. O sizin gerçeklik testiniz olur. Sizi izole eder. Sosyal olarak sizi ailenizden koparır, arkadaşlarınızdan koparır. Finansal olarak VBT toplam bir ortam yaratır. Ve bu toplam ortamda gerçekliğe yalnızca onun aracılığıyla erişebilirsiniz. O sizin gerçeklik testinizdir. O sizin temsilcinizdir. Onun fikirleri sizin fikirleriniz haline gelir. Onun dünya görüşü sizin olur. Onun bakış açısı sizin bakış açınız haline gelir. Onun yargıları sizin yargılarınız haline gelir. Sonunda bir zamanlar olmanı istediği içsel nesne haline geliyorsun.
Ve içsel gibi hissetmeye başlıyorsun. Tamam.
Evet, seni kontrol altına alır, canlılık ve hayat enerjini emer, seni bir mumya gibi yapmak ister, anne olmanı ister ve bağımsızlığını, etkinliğini, sosyal destek ağını elinden alır, seni izole eder ve küçültür. Bu sürece daralma denir.
Bunu bilinçli olarak mı yapıyor?
Hayır, başta da söyledim.
Süper zeki eylemler.
Biyolojik varlıklar bile süper zekidir. Mikroplar, virüsler süper zekidir. Önceki konuşmamızı hatırlıyor musunuz? Zekanın bilinçle hiçbir ilgisi yoktur. Farkındalıkla, bilinçle ya da iç gözlemle hiçbir ilgisi olmayan faaliyetler. Bu pastanın birinci katı. Bu bir hesaplama faaliyetidir. Bu yüzden sürekli Narsissus bir makinedir diyorum.
Bu bir makine. Sizi yemeye başlar. Yani içine giriyorsunuz.
Bu bir makine. İnsanları yutan, tüketen, onları içsel nesnelere dönüştüren ve daha sonra içsel nesnelerle etkileşime girmeye devam eden ve bazı anlatıları tatmin etmek için onları içsel nedenlerle manipüle eden bir makine. Bu süreçte siz yok olursunuz. İdeal olarak Narkissos'un gözünde dışsal bir nesne olarak kaybolur ve içsel olarak görünürsünüz. Çünkü başlangıçta içsel nesneyle çatışırsınız. Narsissus'un götürmesi gereken yolda iç nesneyle çelişme kapasiteniz sizi izole ederek, sizi etkisizleştirerek, sizi devre dışı bırakarak, yani sizi yavaş yavaş azaltır. Ve bu süreç için bir ismimiz var. Buna daralma denir. Klinik terimle daralma. Sizi daraltıyor. Sonunda katatonik duruma gelene kadar. Eğer harekete geçmek istiyorsanız bunu narsistle yaparsınız. Narsist sizin aracınız, dış aracınız haline gelir. Ve sonra eğer istersen bir karar verir, önce Narsissus'a danışırsınız. Ona sorarsınız, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Kahve yapmayı kabul ediyor musun?
Gördünüz mü? Sizin için karar veriyorlar.
Evet, %100. Sıfıra indirildin. Her şey tamam.
Neyin gerçek neyin gerçek olmadığını anlamak için narsiste sorarsınız. Bana şu cümleyi hatırlatıyor. Fikrini istersem onu sana veririm. Tek bir boşluk var ve bu tek alan Narsisus zihnidir. Gerçeklik yok olmalı, sadece sen değil. Size yaptığını gerçekliğe de yapıyor. Gerçekliğin etkinliği ve failliği, özerkliği ve bağımsızlığını götürüyor. Tüm gerçekliği bir filme dönüştürüyor. Kendisini de bir filmdeki aktör olarak görüyor ve siz de filmdeki bir oyuncu ya da dekorsunuz. Filmi o yönetiyor. Bir film yönettiğinizi ve oyuncunun gelip şöyle dediğini hayal edin. Senaryoya katılmıyorum. Bu cümleyi söylemek istemiyorum. Ne oluyor be? Kovuldun. Kovuldun. Bunu bir film gibi düşün. Film ortak fantezi için mükemmel bir benzetme. Ve sen bir oyuncusun. Bir senaryon var. Katı bir senaryo. Yapamazsın. Hayır, doğaçlama istemiyorum. Bunlar çok katı senaryolar. Aslında tanısal ve istatistiksel el kitabı kişilik bozukluklarını katı olarak tanımlar. Paylaşılan fantezi A'dan başlar. Aşk bombardımanı B'ye kadar devam eder. Değersizleştirme C'ye kadar devam eder. Iskartaya çıkarma. Ve bu bir makine gibi işler. Narsist paylaşılan fantezinin rehinesi ve esiridir. Tüm bu durumun yöneticisi, en büyüğü, tanrısı narsist değildir. Paylaşılan fantezidir.
Fanteziyi içselleştirdiğinizde normal yaşayamazsınız. Çünkü gerçeklik farklıdır.
Örneğin, narsisist sizi bir kenara attığında ya da bir narsiste attığınızda, ki bu daha nadirdir, fanteziden ayrıldığınızda gerçekliğin gerçek olmadığını hissedersiniz. Gerçeklik artık gerçek gibi görünmüyordur. Kendinizi gerçekliğin gerçek olduğuna ikna etmek zorundasınız. İnsanlar sadece bazı şeyler söylediğinde söyledikleri her şey doğru ve gerçekçidir. İşte bu yüzden birçok mağdur başlangıçta hala fanteziye karşı savunmacıdır. Yani bir mağdura ilk geldiğinizde, mağdurlar uyandıktan sonra, ama ilk aşamada ilk önemli günler 2-3 gün, bir mağdura gelip istismara uğradığını ve tüm fanteziyi anlatsanız da o bir dahi değil ve tamam sen mağdursun ve tacize uğradın derseniz sizin doğrularınıza karşı fanteziyi korur. Hayır, o bir dahi der. Fanteziyi koruyacaktır. İstismara uğradığı konusunda sizinle hemfikir olabilir. Evet, öyle olmalı. Ama eğer sahte benliğe saldırmaya cesaret ederseniz sahte benliği koruyacaktır. Hayır, o bir dahi diyecektir. Yine de kurbanın bir ayağı hayalde, bir ayağı gerçektedir. Yarın iyileşmeyi, iyileşme sürecini tartışabiliriz.
Evet, sanırım bunu tartışmalıyız. Buradan devam edeceğiz. Yarın. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Maya benim ortak fantezimin bir parçası artık.
Yarın görüşürüz.